Mavi, sen servise başlayabilirsin.
Tamam canım.
Hadi.
Abi.
Heh.
Şey bak şu pişen kanatlardan biraz ayır, Gülsüm'e de götüreceğim ona göre ha. Hayır kız tabağını verdi, boş göndermeyelim ayıp olur.
İyi tamam.
İsmet. Gülsüm kim canım ha? Yoksa yeni bir aşk mı?
Ya yok yenge ya. Ne aşkı? Yani yeterince aşktan ağzım yanmadı mı benim?
Getir.
Gülsüm arkadaşım. Şurada az ileride oturuyor.
Ha. O hani geçen gün poğaça gönderen değil mi canım? Ay çok teşekkür et ya.
Ederim.
Lan İsmet. Şu pembenin sana attığı kazık bayağı bir yaradı aslında. Ha. Bir olgunluk çöktü la üstüne.
Doğru söylüyorsun abi. Vallahi pembeye teşekkür etmek lazım İsmet'i adam ettiği için. Ne demişler? Bir musibet bin nasihattan iyidir. Kardeşine musibet dedim ama.
Az bile dedin Ali. Yani bunca yaptığı şeyden sonra gerçekten az bile dedin.
Musibet zaten abi.
Açılın girişkiler, meşrubatlar geldi.
Kız ne meşrubatı ya? Lan kutlama yapıyoruz. Bununla kutlama mı yapılır? Baba bir ete katar mıyız ya?
E atarız evlat, iyi olur.
Ürgül, şu dolaptan nevaleyi kap da gel hadi.
Ha tamam tamam.
Ya Ali, Heh. Şimdi siz gerçekten depodaki bütün malları sattınız mı?
Sattık canım.
Yalnız Göreçkiler bak bir şey diyeceğim. Ben kendimi ticari deha zannederdim. Ali benden daha beterimmiş ya. Heriflerin altından girdi, üstünden çıktı. Bütün malı sattı ya la.
Cemal al gel gel.
He tamam. Dur, hadi oğlum. İsmet, gel lan buraya. Kadeh tokuşturacağız, gel.
Vallahi mı?
Al oğlum.
Sağ ol babacığım.
Hadi bakalım.
Evet Göreçkiler. Kadehimi yeni açılan dükkanımıza kaldırıyorum.
Bir dakika. Ben kadehimi sizlere kaldırmak istiyorum. İyi ki sizin gibi evlatlarım var. Sizlerle gurur duyuyorum.
Sağ ol baba.
Babam ya. Canım.
Hadi bakalım. Hadi bakalım.
Hadi.
Ya. Ay canımsınız.
Uzat kız.
Canım ailem.
Yarası.
Kız Birgül geç iç iç.
Hadi şerefe. Hadi.
Bana da bana da. Ay anam Birgül ya.
Oğlum nefis olmuş ya bunlar.
Çok güzel.
Ben bu işi biliyorum ya.
Oh be.
Bir tane versene.
Meyve suyu içeceğim diye üzülüyordum.
Şunlara bak. Nasıl da mutlular. Ne kadar darbe vurursam vurayım yine de ayağa kalkıyorlar ya. Ama ben size ne yapacağımı çok iyi biliyorum.